İşler karıştı ya gerçi. Şimdi yeniden Fenerbahçe'de Miroslav Stoch kullandı. Köşe vuruşunu, bir kafa ve gol. Top ağlara gidiyor.
Orhan orada.
Orhan Şam ve Bienvenu o bölgede, ikisi birden eleyerek gelmişti o grup mücadelesinde. Bu arada Ahmet yine ters bir vuruş yaptı. Bienvenu bir şans topu. Alex sol ayağını aldı. Alex ve golü attı. Önce sağ ayağına geldi. Sonra soluyla düzeltip vurdu ve Fenerbahçe'yi rahatlatan golü attı. Alex de Souza ama aldı Bekir. Fenerbahçe tribünlerinden Miroslav Stoch bıraktı Bienvenu'ye. Gol pozisyonu Bienvenu ve gol! Asist Miroslav Stoch. Gol Henry Bienvenu. Selçuk. Sağ tarafta Orhan kendisini gösterdi. Orhan'ın ortası. Vuramadı Bienvenu. Dia atak devam ediyor. Dia be! Ertuğrul ikinci hamle, Bienvenu gol! İlker Meral yardımcısına baktı. Yardımcısının orta alana doğru hareketlendiğini görünce golü verdi. Ve Bienvenu ile, kupa golcüsü Bienvenu ile Fenerbahçe öne geçti. 19. dakikanın ilk saniyelerinde. Ekip yarı sahaya Ziegler ve Caner. Yeniden Selçuk. Samsun Spor takımı savunmada Caner'le atak devam ediyor Fenerbahçe adına. Alex vurdu, ikinci golü attı. Sol ayağıyla bir yarım vole, klas bir Alex golü daha.
Çok güzel bir gol. Rakip eksiltiyor, yaklaşıyor.
Alex'in ortası, Selçuk üçüncü golü attı. Alex Selçuk işbirliği Fenerbahçe'nin klasik gollerinden biri daha. Farkı 3'e taşıdı Sarı lacivertli takım. Buna benzer 48. dakika Gökhan Gönül. Isia Dia kaptırdı. Kızanişvili, Dia girdi araya. Isia Dia. Dia bıraktı. Christian vurdu ve gol! Bir büyük hata da Gökhan'dan. Christian Baroni ile farkı 1'e indirdi Fenerbahçe. Goller ard arda geliyor Ankara 19 Mayıs stadında. Musa Sow, Semih. Sağ tarafta Özer var. Orta şansı aradı. Bir orta, kale sahası ve gol! Gol, gol, gol! Musa Sow! 90 artı 2. dakika Fenerbahçe beraberliği Musa Sow'la yakaladı. Gökhan kalede. Semih topun üzerine geliyor. Semih vurdu. Kaleciyle topu ayrı köşelere yolladı. Şimdi Özgür Yankaya düdüğünü çaldı. Gökhan kalesinde Ziegler çok sert vurdu.
Penaltı vuruşlarında da denge var, 2-2. Canlı. Serdar topun üzerine geliyor. Gökhan ve Serdar. Serdar 3-2 öne geçirdi. Fenerbahçe'yi penaltı vuruşlarında kullanacak isim. Musa Sow. Musa Sow vurdu. Fenerbahçe'yi 4-3 öne geçirdi. 90+2'de 5. penaltı. Atarsa Fenerbahçe yarı finalde. Baroni geldi ve golü attı. Fenerbahçe yarı finalde.
Bekledi bekledi faul yapılması için.
İşte Seric'le Bora dikkatli. Baraj yerini aldı. Semih topun üzerine geliyor. Semih vurdu, golü attı. Semih Şentürk. Fenerbahçe 1-0 önde. Finale giden yolda Fenerbahçe'nin 1-0'lık üstünlüğü devam ediyor. Christian Baroni'den Özer Hurmacı'ya, solda Miroslav Stoch. Ortasını da yaptı Semih'e doğru. Kaleci Bora. Boşta kalan top ve gol! Büyük bir hata. Isia Dia farkı 2'ye çıkarttı. 58. dakika. Fenerbahçe rahatlıyor. Emre Perezoğlu Semih'in koşu yoluna doğru. Kafayla karşıladı Bursaspor savunması Alex'le atak tazeliyor Fenerbahçe. Yine Alex. Sol tarafta Caner var. Caner gol pozisyonu vurdu ve gol! Maça golle başladı Fenerbahçe, Caner Erkin. Henüz ikinci dakikanın ilk saniyeleri. Caner'in golü. Caner Ziegler'e doğru. Ziegler'in ortası. Alex'in önünde kaldı top. Christian Baroni, mükemmel bir gol! Mükemmel bir gol! Christian Baroni. Yeniden Alex. Kimse yok önünde. Alex'in ortası yerden kale sahası ve gol! Gol Semih Şentürk. Christian. Offside yok. Semih hareketlendi. Alex ve Christian ceza sahasına doğru koşuyor. Semih. Uzak direkte Alex var. Ona doğru. Alex ve gol! Gerçekten mükemmel bir organizasyon.
Yok, Alex'e değmeden gol olmadı bugün.
Ören tarafından takdim ediliyor. Ve kupa Fenerbahçe'nin. İşte kaptan Alex. Sarı lacivertliler çubuklu formalarıyla podyumda. Ziraat Türkiye Kupası'nda 50. kupanın sahibi Ankara 19 Mayıs stadındaki şölenin mimarı Fenerbahçe.